Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Yine bir kısa video yapalım istedim. Trabzonspor'da çok fazla bir değişiklik yok. Bunu hemen söyleyelim. Çünkü bazı arkadaşlarımız bana özelden de yazıyor. Abi kapaklarında ne yazıyorsa içerikte o var. Ama başka videolarda işte kapaklar farklı, içerik hep aynı, farklı değil falan. Herkesin bir yoğurt yiyişi var kardeşlerim. Kimin ne yaptığını hepiniz görüyorsunuz. Ama ben şöyle düşünüyorum. Kapakta ne yazmışsam, eğer içeriğinde onu veremiyorsam bu çok doğru bir davranış, ahlaki bir davranış, etik bir davranış olmaz. Onun için ben ille kapakta çok vurgulayıcı şeyler söyleyip içeride aynı şeyleri sayıklayıp durursam o zaman size gerçekten büyük haksızlık yapmış olurum ve bu bana göre etik olmaz. Yani bu benim mesleki anlayışıma ters. Onun için baştan söyleyeyim, çok fazla bir değişiklik Trabzonspor'da yok. Şenol Güneş'in zaten bugünkü açıklamalarını hep beraber dinledik. Onlarda konuşulacak, yorumlanacak çok fazla bir şey yok. Bu başarısız ortamdan hepimiz mutsuzuz ve çıkmak istiyoruz diyor Şenol Güneş. Samsun maçını çok önemsediklerini, 3 puan alırlarsa bunun hem bir çıkış maçı olacağını, hem bir seri başlatmak istediklerini, hem de Avrupa Kupası yolunda, hani Avrupa Kupalarda katılabilme yolunda önemli bir aşama elde edebileceklerini falan söylüyor. Daha önce söylediğini tekrarladı. Özellikle 3 mevki, stoper, orta saha ve kanat forvet transferi için görüşmelerin sürdüğü, bazılarının olumlu devam ettiği ama bazılarında ekonomik problemler olduğu, bazı oyuncularınsa Türkiye'ye gelmeyi düşünmediği ama seçenekli bir listeye sahip olduklarını söyledi Şenol Güneş. Şimdi dünkü konuyla hemen başlayalım. Cengiz Ünder konusu büyük bir yankı uyandırdı. Bizden sonra bütün sosyal medya organlarında, hatta taraftar fan sayfalarında bizim ismimiz de verilerek söylendi. İşte Halil Şanlı'nın iddiasına göre Trabzonspor Cengiz Ünder'le görüştü falan filan diye. Arkadaşlar konuyu tam olarak dün ilk sizlere videomda net olarak söylemiştim. Ama yazılanlar ya da benim adıma söylenenler tam benim söylediğim gibi değil. Yani Cengiz Ünder'le Trabzonspor ön bir görüşme yaptı. Bu kesin arkadaşlar. Yani kim ne söylerse söylesin. Yani bugün çok çok yakın bir yerde. Yani futbolcu şunu demez. Bir transfer görüşmesi yapılırken futbolcu tutup ben evet Trabzonspor'la görüşüyorum falan kolay kolay demez. Hele de Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi büyük takımlarda oynuyor ve hala onun kontratlı oyuncusuysa bunu söylemez. Çünkü önce iki kulübün anlaşmasını bekler.
Şimdi biz bu iddia şahsıma ait değil. Bunu ilk kamuoyuna ben duyurmuş olabilirim. Doğru. İlk ben söyledim ama Cengiz Ünder konusunda Fenerbahçe'nin eski bir yöneticisi, benim de uzun yıllardan beri görüştüğüm değerli bir dostum, değerli bir büyüğüm, dün bir telefon görüşmesi yaptı kendisiyle. Öteden, havadan, sudan, beriden konuşurken bana haberin var mı dedi, Trabzonspor Fenerbahçe'den oyuncu istiyor. Dedim emin misin Trabzonspor Fenerbahçe Trabzonspor'a oyuncu vermez. Dedi ki hayır dedi. Trabzonspor Cengiz Ünder'i Fenerbahçe'den istiyor. Eğer bu konu da bir anlaşma olursa Trabzonspor oyuncuyla görüşmüş ve dolayısıyla oyuncuda bir problem yok dedi. Ama kulüpler arasında ne olur onu bilemem dedi. Şimdi ben Fenerbahçeli eski bir yönetici olan dostum, arkadaşım, bir büyüğümden duyduğum şeyleri dün ilk kez kamuoyuyla paylaştım. Ama bu benim şahsi öğrendiğim bir şey değil. Onun bana söylediği şeyi ben sizlere anlatıyorum. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, yabancı basın şöyle yazdı, yabancı basında bunu dediler, yabancı basında bunu çizdiler, Trabzonspor için şu oyuncuyu dediler. Ben de Fenerbahçeli eski bir yönetici büyüğüm bana bunu söyledi, bunu aktardım. Ha, bu illa Trabzonspor aldı, alıyor, bitti, bitiyor diye bir durum yok kardeşlerim. Belki sadece bir yoklamadan ibarettir. Yani Trabzonspor 15 milyon euroya Fenerbahçe'ye transfer olmuş bir oyuncuyu kolay kolay alamaz. Burada Fenerbahçe başkanının çok çok büyük bir fedakarlık, hatta Trabzonspor'a bir hediyesi olması lazım. Ve kaldı ki Trabzonspor bu konuda ne kadar, nereye kadar ciddi, ne kadar kararlı. Yani Trabzonspor'da tabii evet sakatlanmayacağını bildiğimiz sürekli ve devamlılığı olacak bir Cengiz'e ben şahsen kendi adıma evet derim. Hem de bayıla bayıla evet derim. Ama sık sık sakatlanan, kendine bakmayan ve iki maç oynayıp 5 maç sakat yatan bir Cengiz olacaksa hiç olmasın derim. Ama bu konuda çok ciddi bir gündem yok. Sadece bu herhalde diğer oyunculardan farklı böyle sürpriz bir isim ortaya çıktığı için Türkiye'de gündem oldu. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar isimler Kevin Diks, Vitor Termana, bu Ukrayna'nın Krasnodar takımında oynayan oyuncu ve bunun haricinde de yine Trabzonspor'un Vitor Termana ile birlikte bir de Kongo asıllı Fransız stoper Steve Capuano Trabzonspor'un gündemine gelen stoperler. Bunlar hala aynı gündemde. Bunların haricinde oyuncu var mı? Var arkadaşlar. Yani stoper bölgesi içinde, orta saha içinde, kanat forvet içinde daha farklı alternatifler de var ama bizim öğrenebildiklerimizi sizlere söylüyoruz.
Özellikle stoperde Vitor Termana, Brezilyalı stoper için Trabzonspor bayağı ciddi bir uğraş veriyor. Bunun haricinde de Trabzonspor kanat forvet konusunda öncelikle istediği oyuncu Zubkov'du. Ukrayna'da Ukraynalı oyuncu, bildiğiniz gibi Shakhtar Donetsk'in oyuncusu. Müthiş bir oyuncu. Yani ben bu oyuncuyu Trabzonspor'un alabileceği ihtimalini tamamen görmüyorum demeyeyim de futbolda bazı şeyler belli olmaz. Yani %1, %2, %3 ihtimal gibi görüyorum. Yani Shakhtar Donetsk gibi bir takımda üstelik maliyeti fazla. Yani oyuncu için kulübünün 12-13 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Trabzonspor'un buna 10 milyon euro bile verebileceğini ben düşünmüyorum. Ve şampiyonluğa giden Ukrayna Ligi'nde bir takım neden arkadaşlar en önemli silahını size versin? Ukrayna milli takımının da oyuncusu. Ben oyuncunun çabukluğunu, ayak ve bilek kıvraklığını falan eski oyuncumuz Jaja'ya benzetiyorum. Gerçekten fırtına gibi ve çok teknik bir oyuncu. Ama çok çok zor bir ihtimal. Bana göre mucize olur bu transfer olursa. Trabzonspor Junior Santos'la ilgileniyor Brezilyalı oyuncu için. Edindiğimiz bilgiye göre Trabzonspor Cuma günü arkadaşlar, Cuma günü, daha doğrusu Cuma akşamı. Çünkü Brezilya ile saat farkı var. Trabzonspor Cuma gecesi bu oyuncu için kulübüne Brezilya'ya bir teklif gönderdi. Oradan cevap bekliyor. Junior Santos da çabuk ve teknik kapasitesi çok iyi olan bir kanat forvet oyuncusu. Yani iyi bir oyuncu arkadaşlar, alınabilirse. Bakalım bu oyuncu konusunda bir gelişme olacak mı? Bunun haricinde Trabzonspor'un 8 numara konusunda isim bir türlü duyamıyoruz. Yani en az bahsedilen ama bana göre en önemli ihtiyacımız oyun aklı dediğimiz merkez orta saha için çok fazla isim zikredilmiyor. Halbuki en fazla isim zikredilmesi gereken ya da en öncelikli transferi bitirilmesi gereken mevki bana göre bu 8 numara. Niye? Hani stoperde işte Batagov iyileşir, Mendy'yi gerekirse oraya çekersiniz. İşte bunun yanı sıra zaman zaman Lundstram oynatabilirsiniz. Savic iyileşti. Savic başlayacak. Savic, Mendy, Savic, Batagov veya Serdar gibi yapabilirsiniz. Bir şekilde idare edersiniz. Ha lazım mı? Mutlaka kapı gibi bir stopere ihtiyacımız var. O ayrı. Ama kanat forvette de bir takım çeşitli alternatifleriniz var. Bu da doğru. Var yani. Ama 8 numara konusunda, oyun aklı konusunda, merkez orta saha oyuncu konusunda Trabzonspor'un çok ciddi bir eksikliği, bir maestroya ihtiyacı var.
Onun için 8 numara ben en çok önemsediğim konu. Bu noktada da Trabzonspor'un sadece aldığım tek bir bilgi var. O da Trabzonspor Hamşik'ten, eski oyuncumuz Hamşik'ten de bilgi alarak, ona da danışarak, onun da görüşünü alarak bu Banik Ostrava takımında oynayan 22 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Thomas Riga Trabzonspor'un gündeminde arkadaşlar. Kardeşlerim, bir kez daha söylüyorum. Slovakya milli takımında yeni yeni oynamaya başlayan, 6 kez milli olan Banik Ostrava takımının oyuncusu Slovakya Ligi'nde 22 yaşında çok genç bir oyuncu Thomas Riga 8 numara pozisyonda oynuyor. Hamşik'in bu oyuncu için Trabzonspor'a olumlu görüş belirttiğini ifade edelim. Yaklaşık olarak piyasa değeri de 2,5-3 milyon euro seviyelerinde bir bonservis bedeli var. Oyuncu geçen sezonun ikinci yarısından itibaren daha çok forma şansı bulmaya başlamış çok genç bir oyuncu. Ve o şansını iyi kullanmış. Bu sezonda iyi kullanıyor şansını ve takımının bu sezon değişmezlerinden oldu. Bu sebeple Thomas Riga Trabzonspor'un Slovak oyuncu gündeminde yer alan 8 numaralarından bir tanesi. Belki 3-4 tane daha var ama en azından bir tanesini öğrendik ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, isimler şu ana kadar çok farklı isimler yok. İsimler bu şekilde ve Trabzonspor'un transfer çalışmaları, görüşmeleri devam ediyor. Trabzonspor'un Mustafa Eski Hellaç transferini bitireceğini düşünüyorum. Bunlar tabii kadro genişliği, zenginliği, kulübenin güçlü olması açısından önemli. Aral Şimşir transferiyle de Trabzonspor'un ilgilendiğini belirtelim. Ve videomuzu burada noktalıyorum. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum hepinizi. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.